Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Case Animatronic e, adlı oyunumuza kaldığımız yerden üçüncü bölümle devam ediyoruz. Biraz oyunun sesi çok geldi bana. Evet, o zaman kal devam edelim fazla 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 uzatmadan. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En son ne olmuştu? En son şurada gördüğümüz baykuş bize gelmişti. Ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Şurada biri var. Biz şurada saklansak. Nereye geldim ben? Aç şurayı. Gir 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 gir. Şimdi bak. Aç tableti. Bakalım ne yapmamız lazım. Biri mi geliyor bana doğru? Neyse dur şimdi. Ben buradayım. Ha buraya arşive gitmemiz lazım. Ne yapacağız lan? Vallahi önceki bölümle ilgili çok hiçbir şey hatırlamıyorum neredeyse. Burada baykuş vardı, gitmiş. Bakıyorum da kimse görünmüyor yani. Aynen, bizim buradan buraya geleceğiz. Geçeceğiz, buraya geleceğiz. Çok orada bakıyorum, kimse yok. Tamam. Gidebiliriz o zaman. Gidelim. Bu ses ne? Bir onurma sesi duydum. <laughs> Ses neydi lan? Saklan. Geliyor çünkü. Işığı kapatalım, ne olur ne olmaz. Var mı kimse? Ben bir şey bilmem. Vallahi sesini duydum o robotun. Aa, orada gözünü gördüm. Oo, orada orada. Bir de onun bu bize çok yakın ya. Onun oradan gitmesi lazım. Dur bakalım bir. Oha, baykuşa bak. Baykuş burada bak. A ikide. Oha. Güzelmiş ha. Abi de orada robot var. Ne yapacağız? Oradaki robot hala duruyor. De benim de oraya gitmem gerekiyor. Bakayım hala orada.
Kamerayla tam oraya da bakamıyorum ki. Bak benim olduğum yerde yok da kimse. Orada hala duruyor robot. Saklan saklan geliyor. Uş, ne oluyor ya? Arkadaşım bir çekilsem mi oradan ya? Artık gitsem mi? Bu robot orada bug'a mı girdi? Uf, bug'ın sırası mı ya? Dur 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 bir şeyler oluyor. Takım sesler var. Ne oluyor lan? O hala orada salak. Gitmiyor da oradan. Anlamadım ben. Öldük. Ne oluyor şu an, ben bir şey göremiyorum. Öldük. Ama o robot orada bug'a girmiş. Ne yapayım ya? <laughs> O robot orada çok komik bir garip bir şekilde duruyordu. Anlamadım. Seninle ilgili bir şey yapmayacağız. Neyse o zaman gidelim. Bak robot hala orada. Görüyor musunuz? Niye gelmiyor? Bizim farklı bir yoldan gitmem lazım herhalde. Dur bir dakika bir. Şuraya bir saklan. Kameralara bakacağım. Buradayım ya. Buradan buraya geçebiliyoruz. Şu koridora. Ama koridora geçersem direkt robotun önüne gidiyorum. Çok saçma bir hareket olur. Acaba ben buradan bu bak şu an bulunduğum kameraya gelsem direkt arşivin odasına gidebilir miyim? Direkt buraya. Gidebiliyorum. Ama nasıl? Aa! Bak şu önümde. Burada ne işin var senin?
Ha, ödüm patladı lan. Hadi git şimdi. Ah gitti. Oha, ışınlandı lan. Tamam çıkalım. O robot hala orada. Bım bım bakıyor bize. Bak kapı yok ki. Ben anlamadım. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğimizi anlamadım ki. Ro- robotun yanından mı geçeceğiz? Ama bu robotun burada durması normal mi? Ben anlamadım. Bir, bir arkadaşlar bir ba- ben bakayım da geleyim, tamam mı? O zaman ben geleyim hemen. Evet arkadaşlar, ben çözdüm ne yapacağımızı. Bizim dur bakayım bir. Kimse yok. Bizim arkadaşlar burayla bir ilgimiz yok. Bizim burayla bir ilgimiz yokmuş. Onu, onu anladım. Yani var da dur şimdi değil. Buradan çıkıyoruz. Direkt soyunma odasına git diyoruz. Tamam tamam. Ama diğer kısmını bilmiyorum. Koş koş koş. Şöyle en diptekini açalım da. Diğer o robot şimdi buradaki suyun sesini duyacak. Buraya gelecekmiş. Öyleymiş. Bir de burada bekleyeceğiz. Onun gelmesini. Hı, geliyor zaten. Adım sesleri geliyor. Evet bakın. Gidiyor. Buradan çıkacağız. Koştuğumuz için saklanalım. Gelen var mı? Oh tamam, çok iyi yere gidiyor şu anda. Aferin. Çıkalım buradan.
Oo. Heh, buraya geleceğiz. Açalım kilidi. Böyle değil. Böyle mi? Hı, açtık. Buradan ne bulacaktık biz? Telefon mu? Nerede? Ha, burada. Sensin oğlum psikopos. Psikopos ne lan? Bilmiyorsam bu kedicik bana çok üzülüyorum. Abi robotla robot gelmeyecek değil mi? Seninle oynamak güzeldi.
Oo kanka hoş geldin. Hoş
Animatroniklerin birinin üzerinden mi bulacağım? Yani ah, ha, animatronikler devre dışı kaldı. E tamam o zaman çok basit. Nerede? Heh. Koşabiliriz o zaman, değil mi? Bak orada uyuyor. Birden uyanırsam vallahi bak küfür ederim ha. Hayır. E senin üzerinde bir şey yok. Bunun üzerinde bir şey yok ki. Ha, burası polis karakoluymuş. Aa. Senin üzerinde mi? Abi bir şey yok bunlarda. Bunlarda bir şey yok kanka. Oha, bura ne lan? Bu odayı bilmiyorum. Kilitli diyor. Bunların üzerinde hiçbir şey yok ki.
Hakikaten. Bir tane daha animatronik yok muydu? Değil mi? Bir tane daha vardı. Onun üzerinde o zaman. O nerede? Uf, işim gücüm yok. Bir de o animatroniği mi bulacağım ya? Nerede o? Burada mısın? Kedi olan mıydı? Neydi bu? Bir şeye benzemiyordu. Ah! Ne alaka? Bir dakika ya, ne alaka? Dur bir, bir dakika ya, ne alaka ya? Nereden başlayacağım ben? Ha tamam. Ne oluyor? Bu, bu ses ne? Ah! Lan neden? Abi ne oluyor? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne oluyor? Ne oluyor? Vurma sesi geliyor bir şeye. Ben ne yapacağım? Saklan şuraya. Hı. Lan oğlum benim görevim burada gözüküyor. Yok hayır gözükmüyor. Ha ha gördüm bak, robotun üstünde, bakın burada burada. Bakın şurada, şu robotta, tamam. Çabuk gidelim oraya. Ben oraya gidene kadar. Çabuk. Selamun aleyküm. Alayım. Kapıları açmaya yeri. Çabuk koş.
Ya nasıl yanlış kart lan? Boş yapma. Ey de uyanmış bu robot. Abi robot uyandı. Robot uyandı gidiyor. Bir dakika, ne yapacağım? Yanlış kart almışız değil mi? Of, e ne yapacağım ben? Robotun biri uyanık geziyor etrafta. Boş ver. Of, ne yapacağız? Beş. Nereden geldi? Heh. Bir ben buraya da bakayım. Tamam, birazcık çözdüm olayı arkadaşlar. Şimdi animatronikler devre dışı bırakılıyormuş. Koş lan. Saklan. Hı. Burada bu uyumuş.
Evet, bundan bakalım var mı kart? Ne oldu lan? Bunun üzerinde kart yok. Bunun üzerinde kart falan yok, ben anlamadım. Burası bizim odamız mıydı? Masanın üstündeki şey parlıyordu. Buradaki parlayan şey ne acaba? Ha, uyanmış mesela. Bak gitti, bak ışınlandı. Ha, buraya gelmiş bak. Bakıyor. Gidiyor. Buraya geldi. Ha? Aa bak bunun üstünde bir şey var. Ah! Ah! Neden geldi koştu? Neden üstüme koştun? Abi neden üstüme koştun? Tamam tamam tamam, yapacağız yapacağız. Bir şey var. Buraya doğru gelmeyecek. Hmm. Acaba koşmamamız mı lazım?
Şşş, sakin olun. Video çok uzadı ama bir türlü bulamadım ki. Biri vardı burada, ben gördüm. Hemen atmayın. Biri vardı burada. Ya buraya, buraya mı geldim ben? Abi bir tane robot var, o da bu işte. Bunun üstünde hiçbir şey yok. Abi yok işte, hiçbir şey yok bunun üstünde ya. Beni mi kandırıyorsunuz oğlum? Bir tane robot gözüküyor ya. Lan yanlış olan ne yapıyorsun? Bak uyandı gitmiş. Geliyor. <laughs> Abi bu robot da yoktu vallahi. Aa, sonunda galiba. Çıkabilir miyiz artık? Çıkalım. Gidelim. Merhaba. Aldım bunu ben. Bu ne lan? Bu değil. Ay neden bu değil?
Şimdi diğer robota. Ama diğer robot nerede? O mesele var. Nerede? Değil mi? Burada kimse yok. Of. Oyuna bir şeyler oldu. Merhaba. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Binadan ayrıl diyor. Binadan ayrıl diyor. Oh, sonunda oyun bitti. Koş. Ah! Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Video kaydı var. Koş. Ah! Ah! Ne? Nasıl yanlış ya? Yanlış olamaz. Abi video deminden beri donuk haldeyim. Video... Neyse tamam o zaman kaçtık ha. Ah, sonunda kaçtık vallahi ya. Oh. Oyun bitti. Ne oldu lan? Aynen. Bitti. Abi oyunu sonunda bitirdik. Ah, oyunu sonunda bitirdik arkadaşlar. Tamam. <laughs> Bu oyunun ikincisi de varmış. Şurada gördüğünüz gibi. Bu oyunu da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.